Selamlar. Size deniz dolması yapacağım. Aslında deniz dolması diyorum ben buna ama normalde kalamar dolması. Ben bu dolmanın içine birkaç farklı daha deniz ürünü koyarak onu bir deniz dolması haline getiriyorum. Uyduruk dolma diyebiliriz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi malzemelere bakalım. Biraz mantar koyacağım. Ayrıca mantarı sonrasında garnitür olarak da hazırlayacağım. Sübyen var. Orta büyüklükte bir sübye. Taze sübye alıyorum ben marketten. Böylelikle daha uygun fiyatlı oluyor. Bir tarafta da levrek var. Onu da fileto yaptırıyorum. Sonra bunu hafif böyle jülyen ufak parçalar halinde keseceğim. Bir de karidesim var. Karidesimi de yine taze alıyorum. Çok hafif haşlıyorum. Tek bir taşımlık haşlayıp hemen kenara alıyorum, soğutuyorum. Bunları da ayıklayacağım. Biraz ekşilik katsın diye içine çağla koyacağım. Çağlaları çok ufak yapacağım. Onun yanında olmazsa olmaz zaten sarımsağım var. Birazcık da renk katsın diye kırmızı biber ve yanında domatesim olacak. Bir de şu anda bahçede yaptığım için ateş yaktım. Ateşte közlenen patlıcanım var. Onu da yanına yine bir garnitür olarak koyacağım. Hadi bakalım. Mantarları dolmanın içine koyacağım mantarları. Birazcık daha ince kıyacağım. Küçülteceğim. Açıkçası çok da fazla koymayacağım. Çünkü dolmanın içinde pişme süreleri biraz uzuyor mantarın. Belki dolmanın içine koymadan önce de ufak bir tavadan geçirebilirim ateş üstünde. Hafif ölmelerini sağlayabilirim. Şimdi balığa geçiyorum. Balığı dediğim gibi biraz böyle uzun alıp sonra birazcık küçülteceğim. Sarımsaklarımızı kırıyoruz ve ufaltıyoruz. Çağlalarımızı kırıyoruz. Çekirdeğini çıkartıp yumuşak çekirdeğini. Sonra bunları da ufalayacağız. Sarımsaklar gibi.
Şimdi karideslerimizi ufalayacağız aynı şekilde. Hepsini birlikte karıştırdığımızda zaten tam bir dolgu malzemesi olacak. Böylelikle lezzetler de iç içe girmiş olacak. Çok ufalamıyorum. Ağza gelsin diye. Bu kadar yeterli. Balıkları atıyorum. Mantarları. Karıştırıyorum. Böylelikle birkaç renklik bir karışım oluyor. Biraz kaşar rendeliyorum. Normalde çok sevmiyorum ama harcı bir arada tutsun diye kalamarın içinde çok az rendeleyeceğim. Yani baskın bir tat olmasın. Bence yeterli. Harcın içine çok az zeytinyağı koyuyorum. Ve karabiber. Karabiber taze ve nispeten iri olursa bence daha lezzetli oluyor. Biraz dişe gelmesi, o acılığı vermesi hoş oluyor. Biraz daha tatlı toz biber. Sübyelerimizi önceden temizlemiştim. Derilerini çıkardım. Akşamdan sodalı ve limonlu suya yatırdım. Bir gün boyunca öyle kaldı. Böylelikle ızgarada ya da işte döküm tavada pişerken daha yumuşak bir sonuç alınabiliyor. Şimdi kaşık yardımıyla harcımızı sübyelerin içine dolduracağız. Kalamarımızı doldurduk. Şimdi kürdan yardımıyla onu bağlıyoruz. En zor kısım bu bence. Bundaki gibi bir kürdan yetmiyorsa ikinci kürdana geçebiliriz. Hatta 3. Uhu, çok estetik gözükmese de işlevsel oldu. Dolmalarımızı şimdi iyice pişene kadar iki tarafında da güzelce kızartacağız. Evet, iyi bir sunumdan bahsedemeyiz ama lezzeti gerçekten çok iyi oldu. Sübyelerin oyununa geldik. Patladılar kendileri, sağ olsunlar. İnşallah daha güçlü Ege sübyeleriyle birlikte bir sonraki deniz dolmamızda birlikte olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.